Bölüyorum ama kusura bakmayın. Eda benim odama giren oldu mu? Kilitliydi kapı.
Kimse girmedi savcım.
Mevzu nedir savcım? Bir sıkıntı mı var?
Yiğit Deniz dosyasındaki gizli tanık bu zarfın içindeydi. Zarf açılmış. Tanık ifşa oldu ve öldürüldü.
Nasıl oluyor bu savcım? Çok önemli bir güvenlik açığı demektir. Ayrıca sizin kilitli odanıza kim, nasıl girebilir ha?
Emin misin Eda?
Yok savcım, eminim girmedi kimse.
Hangi gün? Yani hangi saat aralığında açılmış olabilir zarf savcım? Yani bir tahmininiz var mı?
Tanık dün öldürüldü. Ben de ismini bir gün önce öğrenmiştim.
Şimdi katiyen bir ithamda bulunmak istemem.
Nedir?
Yani sadece gördüğüm için söylemek istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Ee, kardeşiniz gelmişti.
Hangi... Hangi kardeşim?
Yani kaç tane kardeşiniz var bilmiyorum ama e, genç bir delikanlıydı. Ama odaya girmedi. Yani girmek istedi. Ama ben müsaade etmedim tabii. Oturup beklemesini söyledim. Ee, sonra birkaç işim vardı, gittim. Geri döndüğümde yoktu savcım.
Savcı Bey.
Gel.
Gel dediniz, öyle geldim savcım. Savcım şimdi bu e, eczaneye gelen şahsı bulmak için çok uğraştı bizim arkadaşlar savcım. Ama maalesef yani bilgisayardan silinen kayıtları kurtaramadılar.
Ee, ama bilişimdeki çocuklar eczane giriş kayıtlarını incelerken e, beni de çağırdılar savcım. E, tanıdık biri var dediler. Ben de inceledim görüntüleri savcım. E, Salı günü ilacın alındığı saatte kimlerin geldiğine bakınca
Sonuç?
sonuç. Buyurun siz kendiniz bakın savcım.
Kimmiş? Kimlik tespiti yapabildiniz mi?
Elbette. Çınar Kaya. Ilgaz savcının kardeşi savcım.
Sar ileri. Al, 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 al. Al, al, al. Al biraz daha. Allah kahretsin. Eren bana Çınar'ın telefonunun bazını bul hemen, derhal. Yakalama emri çıkartacağım. Bul bana onu hemen. Geliyorum ben de.
Tamam, ver. Savcım, bu da bahsettiğim diğer delil.
Neye bakmam gerekiyor?
Şimdi savcım burası e, cezaevi hemşiresi Erdal'ın ikamet ettiği adres. Çınar. Evin önünde onu ararken apartman girişindeki görüntülere de baktık. Bulabildiğimiz görüntüler bunlar savcım. Bakın burada Erdal geliyor. Sonra da Çınar. Bakın elinde eczaneden aldığı poşet var. Salı akşam üzeri. Onun kayıtları savcım. Bakın burada poşeti veriyor. Kendi eliyle. Burada da talimatlarını veriyor açıkça savcım.
Çınar Kaya hakkında yakalama kararı çıkartıyorum. Hemen, derhal bulun getirin bana amir.
Emir anlaşıldı savcım.